Arkadaşlar yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma ve bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Ben ne yapıyorum şimdi? Gözleme yapıyorum. <laughs> Söyleyeceğim nasıl yoğurduğumu. Un, su, tuz, 2 kaşık da yağ koydum. Sıvı yağ. Öyle yoğurdum hamurumu. Ama hepsini açmayacağım. Çocukların işleri varmış bugün. Onlar kendi kendilerine duracaklarmış. Bize kadar yapacağım. 2 tane yaptım zaten. 4 bardak un koydum arkadaşlar. Benim şu bardağımla. Büyük ya bu. Bunun milimi büyük. Şey yani. Standart değil yani. Daha büyük. Ondan sonra 1,5 bardağa yakın su koydum. Ilık su. 2 kaşık yağ koydum. Bir tatlı kaşığı şey koydum. Tuz koydum. Hepsi o kadar. Onu yoğurdum. Biraz beklettim. Şimdi açıyorum işte. Bezelerimi ayırdım. Öbürünü dolaba koydum. Şunu da ayırdım. Damat soğanlı yemiyor ya, ona yarın yaparım artık. Bilmiyorum ne zaman olur. Ben kendiminkini soğanlı kavurdum arkadaşlar. Baharatlarla birlikte karabiber, kırmızı toz biber, tuz. Başka ne koydum? O kadar. Çünkü pul biber koymuyorum. Yemiyor ya eşim benim acı. O nedenden ötürü. Buraya da biraz tereyağı koydum şuradan. Çok az yani. Hepsi o kadar arkadaşlar. Şimdi bunu da açayım. Sizin yanınızda. Şu sağ kolum çok ağrıyor arkadaşlar. Kavanozlardan değil. Dün ben çok alışveriş yaptım kızıma giderken. Elim kolum doluydu. Hatta kızdı niye haber vermedin diye. Bayağı beni etkilemiş yani. Çok ağrıyor bu sağ kolum. Bayağı bir ağrıyor yani. Ve şeyden ötürü. Boyun fıtığından ötürü. Güzelce açılıyor bakın. Ay, biraz kısayım. Kısık kısık olsun arkadaşlar. Ay, böyle işte arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Hava yağmurlu gibi ama maalesef ki yağmıyor. Yağmur havası var. Sıklet yani hava. Çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. Bir yağsa güzel olacak da yağmıyor maalesef ki. Allah'ın işi tabii ki, karışamayız.
Böyle patatesini koyuyorum arkadaşlar. Bolca kavurduğum patatesi haşladım önce, sonra rende yaptım. Soğan, işte o söylediğim baharatlarla birlikte kavurdum. Çiğ börek hamuru gibi yoğurdum yani, un, su, tuz. Hepsi o kadar. Şuna kağıt sereceğim arkadaşlar. Bunun üzerine alacağım. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Şöyle yapacağım. <coughs> İnce oldu. Hamuru incecik. Şöyle. Bunu da açayım hemen. Un koymak istemiyorum açarken. Hani unsu unsu olmasın. Açılıyor çünkü. Açılmadığı yerde koyarım tabii ki de. Biraz ekeleyeceğim örneğin bunu. Acele ediyorum ya. Atlı kovalıyor ya beni. Hep atlı kovalıyor beni nedense. Yapıştı, yapışıyor. Birazcık şöyle. Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tamamdır. Bu da tamamdır. Yağ süreceğim onlara sonra. Ya da sürerim şimdi, bilemiyorum. Şunu şey yapayım da süreyim onlara. Olmazsa bir daha hamur yoğururum. Var ama hamurum. Bayağı var yani.
Olmuştur. Şimdi şuna biraz yağ sürelim arkadaşlar birlikte. Şöyle. Burasına da sürelim. Tereyağı bu. Hı. Tamamdır. Unsuz açılıyor da arkadaşlar biraz zaman aldırıyor ama unla hemencik açılıveriyor. Yani açılıyor, unsuz da açılıyor. Ben çok un kullanma taraftarı değilim. İncecik olsun. Bir arkadaşım demişti mayalı yap diye. Biz hiç mayalı yapmadık. Çekiniyorum ya olmazsa diye. Çünkü mayalı hamurdan yani ben kendi düşünceme göre kalın olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilemiyorum ama şimdi hiç denemediğim bir şeyi bilemiyorum. Bak dene bir kere dedi. Onu da bir deneriz. Bir de yenmezse bizde. Mayalı ben hiç yapmıyorum. Sizler bana yazın bakalım mayalı da güzel oluyor mu? İnce oluyor mu yani? Güzelini bırakın da ince. Biz hiç <clears throat> mayalı yapmayız yani. Un, su, tuz bitti. Ah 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 ah. Bunu sacda yapacaksın ki böyle odun ateşinde ne güzel olur. Ama maalesef imkanlarımız bu kadar. Buna da şükür. Bu da olmuştur. Bunu da koyalım arkadaşlar. Heh. Bir kere sürdüm dibine yağ. Başka sürmüyorum. Bunu da süreyim. Hı. Görüyorsunuz değil mi? Heh, görüyorsunuz. Çok az atayım şöyle.
Bir kere mayalı hamurdan yap dedi. Kalın olmuyor mu dedim. Yok olmuyor dedi. Bir dene benim için dedi. Böyle takipçilerden yani. Kanalı olan bir arkadaş da kimdi hatırlayamıyorum. Bayağı oldu söyleyeli çünkü. Oluyormuş yani öyle de. Bilmiyorum olur mu? Ben riske atmak istemiyorum. Olmaz falan. Ya da bizimkiler sevmez, alışık değiller mayalı hamurdan. Kapkalın bir şey olur. İnce olması gerekiyor gözlemenin. Evet. Arkadaşlarım. Böyle. Şuraya da keseyim. Hamur hamur olmasın. Hı. Bu kaldı. Ama tabii ki şu hamurları da değerlendireceğiz. Biliyorsunuz artanları. Onu da yapacağız. Allah nasip ederse tabii ki de. Çok az. Ay. Ay hamurcuk ne yaptın sen böyle? Hamurcuk. <laughs> Bezecik. Evet arkadaşlarım. Durdukça daha da güzel açılıyor. Hamuru beklettim ama bu bezeleri bekletmedim arkadaşlar. Çok koyuyorum arkadaşlar ya. Ben de iyicene şey ettim. Hiç elim azı görmüyor.
Hı. Alıyorum. Yağlıyorum. Hem bu tarafını hem öbür tarafını görüyorsunuz değil mi? <laughs> Görmüyorsunuz. Sizin yanınıza yağlayayım. Böyle yağlıyorum. Şimdi bu tarafını da yağlayayım. Aa, gerçi oradan sürülmüş. İyi olmuş. Bunu da burayı yağlayalım. Burayı da yağlayalım. Hı? Bunu da buraya koyalım. Şimdi bu hamurları yapacağız. Gene hamura artacak. Öbürüne koyarım bu sefer. Bu da bayağı büyük bir bez olacak ama. Bakalım nasıl olacak. Kalın oldu bu biraz. Olsun. Arada gider. Hamur ziyan olmasın da. Akşam bir şeyi döktüm arkadaşlar. Kızartma. Bir tabak dolusu kızartma döktüm. Döktüm derken düşürdüm. Dökmedim. Yanlış konuşuyorum. Hadi onu temizle. Bugün pazar arkadaşlar. Bu size yarın gelecek. Bugün kavanoz şey yaptım. Kışlık hazırlık o gelecek size. Bugün pazar yani. Normalde günü gününe çekmeye çalışıyorum ama bu öyle oluyor. Bazen öyle olabiliyor. Oluyor be. Açıldı. Maşallah. Toplama hamurlardan. Yeterdir. Bunu kararında koyacağım.
Evet. Arkadaşlarım. <laughs> Bu kaldı. Onu da öbür hamura koyarım. <sighs> Burada da yapabilirim aslında. Ha, burası olmamış. Bu kaldı. Şimdi göstereceğim hamurumu ben size. Onun içine koyacağım. Olmadı bir daha yoğururum arkadaşlar. Bakın. Böyle hamurum var. Sakız gibi. Aferin bana, güzel yoğurmuşum da kolumu da mahvettim. Kolum zaten mahvolmuştu da iyice de mahvettim. Şeyi getirmedim. Üşendim. Hamur yoğurmak için var ya, mutfak şefi diyorlar. Ben hamur yoğurma makinesi diyorum. Onu getirmedim. Getirseydim. Hiç uğraşmayacaktım. Haydi buraya, buraya. Of, çok sıcak arkadaşlar. Of. Heh. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar. Nereden geldi şimdi aklıma? Geliyor işte bazen böyle şeyler benim aklıma. Ne yapayım? Ha, bir arkadaşım aramıştım ben arkadaşlar. Benim takipçim. Şeyde yaşıyor. Neresiydi? Çaycuma'da yaşıyor. Karabük'e bağlı zannedersem. O dedi ki bir gün dedi şey yap dedi, biz görüşüyoruz onunla. Bir gün dedi otur masaya dedi, kahveni çayını iç dedi, sohbet edelim dedi. Hiçbir şey çekme o gün dedi. Bir gün öyle yapacağım. Ya şeyden geldikten sonra, ne onun adı? Tatilden gidebilirsek tabii ki de, ya da gitmeden, bilemiyorum artık. O zaman öyle yapacağım. Böyle konuşacağız sizinle.
İyi olur mu sizce de? Yazın bana. Ben orada oturacağım. Çayımı kahvemi içeceğim. Karşıma da sizi alacağım. Sohbet edeceğiz. Bence olur. O öyle söyledi. Olur. Olur dedim. Senin için yapacağım dedim. Çok iyi bir insan. Gerçekten naif. Her iyi dediklerim hep gittiler ya. <laughs> Kötü oldular. Bu olmaz ama. Bu öyle biri değil. Anladınız siz benim kimden bahsettiğimi. Bu öyle biri değil. Görmüş geçirmiş biri bu. Hanımefendi yani. Tamam dedim. Senin hatırın için yapacağım dedim. Yapacağım da Allah nasip ederse. Ben sözümü tutarım arkadaşlar. Şükür ki Rabbim bana böyle bir şey vermiş, karakter. Ha, ölüm dışında, hastalık dışında hani kesinlikle tutarım yani sözümü. Siz de öylesinizdir içinizdekiler. Bilmiyorum. Ben öyleyim yani, bilmiyorum arkadaşlar. Tutarım sözümü. Verdiğim sözü mutlaka yerine getirmeye çalışırım. Diyorum ya ölüm ve hastalık dışında diye. Ölürsem nasıl sohbet edeceğim <laughs> yani? Hani ne bileyim annen baban hastalanır Allah korusun. Oraya gitmek zorunda kalırsın. Çekemezsin o zaman. Onu söylemeye çalışıyorum. Ya da kendine bir şey olur yani. Böyle. Şunu bekliyorum arkadaşlar. Bu da olsun. Bitmiştir. Bunu da yağlayayım. Dediğim gibi bunu sacda yapacaksın. Odun ateşinde. Ah, yeme de yanında yat. Kıymalı neden yapmadım? Kızım yemiyor diye. Onların da gelmeyesi tuttu. Şurayı da yağlayayım. Şunu kapatayım. Göstereceğim ben size şimdi arkadaşlar. Bunları sizin yanınızda hazırlasaydım. Gerçi çabuk hazırlıyorum ama çok zaman geçerdi. Zamanınızı çalmak istemiyorum arkadaşlar. Uzun uzun yapıp gerçekten. Ama bazen de tabii ki yapacağın şeye bağlı oluyor. Bazen uzun olmak durumunda olabiliyor. Böylecik oldular. <laughs> Kokuyorlar güzel. Göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Böyle. Umarım iyisinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.